Kızım bir tane verir misin bana? Cips.
Mutfakta var.
Ama mutfaktakini kim yiyecek?
Şu an.
Babanın da, babanın da ihtiyacı var. Ona vermeyelim mi? O da yemek istiyor.
Vermeyelim. O zaman ikiniz paylaşırsınız.
E, koca paket sen mi yiyeceksin?
Hı hı.
Bari içinden bir tane ver.
Bir tane yedin ya sen.
Ama olsun, bir tane daha verebilirsin. Onun içinde yüzlerce var. Niye? Cips paylaşılmaz mı? Hı? Paylaşılmaz mı cips? Duymuyorsun galiba beni, ha? <laughs> Nasıl bak kıtır kıtır da yiyor, bak bak bak. Bakayım. Bakayım nasıl yiyor, bak bak bak.